Perihan zamanı başa sardı tabii. Betüş de kafede hayatına güzel güzel devam ediyor. Hiç arayıp sormuyor. Periliçe ona o kadar ceza verdi annemin bir hatırını sorayım diye.
Hak ettiğin cezayı aldın. Ne desin kızcağız? Neyini düşünsün senin?
Sus, sen konuşma, yorum yapma. Bu sabahı daha önce yaşadığımızda seni dondurmuştum. Gene yaparım ona göre.
Aman bir kere de tehdit etme. Yahu sen ne yapıyorsun o sihirli kazanı fokurdata fokurdata?
Periliçe'nin verdiği cezayı bozmaya çalışıyorum. İtirazın mı var?
Ay bildiğin ne kadar sihir varsa yap, Periliçe'nin verdiği cezadan kurtulamazsın.
Aman Taci, sanki daha önceki hayatında periymişsin de her şeyi çok iyi biliyormuşsun. Ha, ukala ukala konuşma. Konsantrasyonumu bozuyorsun.
Bana yaptıklarına rağmen sana hala kıyamadığım için dilimi tutamıyorum. Ne dedi Periliçe? Sen Taci'yi insana dönüştürmedikçe senin kaderinde değişmeyecek.
Susmazsan işte böyle susturulur. Sanki ben bu filmi daha önce görmüştüm. Ah, olmuyor, olmuyor işte. Ay ne biçim ceza bu, bozamıyorum.
Periliçe cezası anneanne, nasıl bozacaksın ki?
Benden sana anneanne tavsiyesi. Büyüdüğünde hiç aklından çıkarma. Bazen şansını zorlayacaksın. Periliçe bile yapsa bazı sihirleri bozabilirim. Çok kere de bozmuşumdur. Ama tabii benim bazı gizli kaynaklarım var. Büyüdüğünüzde size de bu kaynaklardan vereceğim. Çileğe ve sana. Ne olur ne olmaz.
Ama ben de Çilek de Periliçe'nin istemediği bir şey yapmayız ki.
Büyük konuşma. Ben de küçükken böyle diyordum. Yok yok. Ben küçükken de aynen böyleydim. Canım bir şeye sıkıldı mı, bir şeye kızdım mı iyi sihir, kötü sihir demezdim. <laughs> Ama hepsi sihirlerinizi iyiye ve doğruya kullanın. Ben de size gizli kaynaklarımı vermek zorunda kalmayayım.
Anneanne, aslında sen çok iyi birisin biliyor musun? Ama söz konusu dedem olunca affedersin ama biraz canavarlaşıyorsun.
<laughs> Bugün hiçbir şey beceremedim. Bari Taci'yi çözeyim.
Ay.
Hoş geldin.
Ay nihayet. Kaç saattir bu haldeyim ben yahu. Bak toprak bile okuldan gelmiş.
7 saattir böylesin.
Görüyor musun anneannenin elinden çektiğimi?
Görüyorum dedeciğim. Üzülüyorum da ama hoşuma bile gidiyor. Çünkü anneannem seni o kadar seviyor ki o yüzden sana bunları yapıyor.
Tamam tamam. Ben odama çıkıyorum. Siz de dedikodumu yapın arkamdan.
Utandı dede, gördün mü?
Ah ben de köpek gibi biliyorum beni sevdiğini. Ama böyle sevmese de insan gibi sevse.
İnsan değil ki. Belki insan gibi sevmesini bilmiyordur.
Hadi oradan, sevgi her varlık için aynı şey demek. Biliyor, biliyor da işine gelmiyor. Ya bir de peri olmasa insan olsaydı, bu haliyle bu kadar kıskanç. O zaman da beni evde bir odaya hapsederdi.
Herhalde.
Gül sen gül, hem de evin en küçük odasına hapsederdi. Artık çırpınır dururdum odadan çıkabilmek için. Minicik oda, sağıma dönerim duvar, soluma dönerim duvar. Kalırdım ben orada öyle. Ay ne fena.
Çatlak bunlar.
Baksana, küçücük çocuk bile anlıyor ablamın aşkı yüzünden ne deliye döndüğünü.
Biliyor musun Ali, senin bu ablan var ya, birazcık kendini kontrol etmeyi becerebilse, ha birazcık olgun davransa dünya tatlısı biri.
Evet, öyle biliyorum. Ama eniştemle evlendikten sonra böyle acayip biri oldu.
Belki de biz onun iç dünyasını anlayamıyoruz, ha? Ay, ölümlü biriyle evli olunca hayatları çok kısa diye belki de onun hiçbir anını hiç kimseyle paylaşmak istemiyordur.
İyi de ben ablamdan farklı bir durumda mıyım? Ama ben Firuze'yi çok seviyorum. Onu hiç kaybetmek istemiyorum. Ablamın yaptığı delilikleri de asla yapmak istemiyorum.
Senin de farkın burada işte Ali'ciğim. Aman bana bak, sakın sana bahsettiklerimden ablana bir şey çıtlatma. Onu ne kadar çok sevdiğimi anlarsa sonsuza kadar kafama kakar vallahi.
Kakar, biliyorum. Aslında sana bir şey söyleyeyim mi? O da seni çok seviyor. Benden söylemesi.
Kaç yüzyıllık arkadaşız. Seviyordur. Eminim.
Merhaba babacığım.
Kızım, hoş geldin.
Nasılsın?
Şükür diyelim, bu halimize de şükür.
Annem yok mu?
Terastadır. Geceden beri vır vır beynimi yiyor. Atıştık gene. Gözü beni görmesin diye terasta hava alıyordur.
Ben bir çıkayım bakayım istersen yanına ha?
Dün sana yaptıklarından sonra hala yüzüne baktığına dua etsin.
Bakalım benden özür dileyecek mi ha? Ben dönerim babacığım, tamam mı?
Tamam kızım, tamam.
Merhaba anne.
Küsüm ben sana.
Ben mi sana küsmeliyim, sen mi bana?
Sihirli aynamdan gördüm. Torunumun kız arkadaşı gelmiş ve ben davet edilmedim.
Acaba beni Pasifik Okyanusu'na göndermiş olduğun için olabilir mi?
Sen oraya her zaman gitmek istemişindir.
Ama böyle değil.
Sen periliçeliği bırakıp bana o cezayı verdirerek oğlumu, kardeşini elimden aldın.
Babanın bir köpek olmasını ister miydin? Hı? Ya da annenin sürekli kötü sihirler yapıp babana kötü davranan bir kadın olmasını? Bak anne, sen benim annem olmasaydın ve ben periliçe olsaydım sana yine aynı cezayı verirdim. Ya hepimiz tabii ki senin çocuğunu kucağına almanı istiyoruz. Ama önce bunu hak etmen gerek.
İyi iyi, sizi ben doğurdum, ben büyüttüm, şimdi sizden akıl alıyorum. Hah. Kızdın mı bana?
Biraz.
Baban artık ömrünün sonuna yaklaştı. Bir de o açıdan baksan. Kolay mı sanıyorsun? Tacı olmazsa sonsuz ömrümün ne anlamı kalır ki?
Anneciğim.